Home Bitkisel BİRCAN BALİ ile sabah kahvesini sunar.
Efendim günaydın. Harika bir yayın bekliyor. Beyaz T V ekranlarına hoş geldiniz. BİRCAN BALİ ile sabah kahveniz başladı. Neyimiz eksik? Sabah kahvemiz. Selenge getir kahvemizi hayatım. Sen getirmeden içemiyorum biliyorsun. Öpücük. Bizim ekibin öpücük şeyi var biliyorsun. <laughs> Herkes birbirine burada öpücük atıyor. Öyle bir ekip. Ben kahvemi aldım. Siz de aldıysanız sabah kahvesi nokta T V'ye evet sizi izliyoruz. Bakın bu da kahvemiz deyip yolluyorsunuz. Ben tek tek etiketleri görüyor, beğeniyor ve size hediyeler yolluyorum. Haftaya da kime yolladığımı açıklıyorum. Bugün yine birbirinden önemli konular ve konuklara değineceğiz. Hadi bakalım neler varmış bir izleyelim. Kahveler hazırlansın. Efendim tekrar günaydın. Çok kıymetli bir konuğumu ağırlıyorum ve sizlerle de tanıştırmaktan mutluluk duyarım. Genel Cerrahi Uzmanı Profesör Doktor Sebahattin Destek. Hoş geldiniz.
Evet, ben. Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk, sefalar bulduk.
Sabahın bu güzel saatlerinde sizlerle sohbet edeceğim için bir kere çok heyecanlıyım. Ama benim sorularım çok meşhur. Bir de siz geleceksiniz diye özel bir kalem getirdim ben.
Evet, enjektör gibi insan çekinmiyor değil doğrusu.
Evet ama bu bir kalem. <laughs> Bu yanlış anlaşılmasın. Bunu da ben e, uzman e, sizin gibi çok kıymetli doktorlarla çalışacağım diye e, dostlarım hediye etti. Ben de getirdim. Sizinle e, çok da tatlı konular konuşmayacağız.
Yani ama işte gerçekler her zaman e, göz ardı edilmemeli.
Tatlı olmuyor.
Hı hı.
Evet doğru. Peki o zaman e, eğer sizin için de uygunsa sizi soru bombardımanına tutacağım.
Bekliyorum.
<laughs> Peki efendim mide kanseri genellikle hangi evrede teşhis edilir?
Şimdi mide kanseri noktasında bakarsak e, ölümcül bir kanser.
Maalesef.
E, ve dünyada maalesef akciğer kanseri ve kolon kanserinden sonra en sık e, ölüm nedeni olan kanserlerden. Ve e, bu kanser e, erkeklerde bir tık daha fazla ve dünyada baktığımızda özellikle de gelişmiş ülkelerde görülen bir kanser.
Hmm.
Bu kanser e, maalesef mide içinde e, hemen belirti vermeyebiliyor. E, ve o belirti vermediği süre zarfında e, evre ilerlemesi olabiliyor. E, belirti verdiği aşamada da, da kişide kansızlık, halsizlik, yorgunluk, e, mide ağrısı sorunları gibi durumlarla ortaya çıktığında e, Bir endoskopi çekme ihtiyacında o zaman ortaya çıkabiliyor ki bu durumda da mide kanseri maalesef orta ve ileri evrelerde ortaya çıkmış oluyor. E, ortalama ikinci, üçüncü evrede sık görülen, sık yakalanan bir kanser.
Hmm.
Yalnız gelişmiş ülkelerde, Japonya gibi, Avrupa, Fransa ve Almanya gibi ülkelerde e, bu konuda daha bilinçli bir e, tarama programı geliştirildiği için oralarda e, ilk şüphelenilen hastalarda hemen endoskopik tarama yapıldığında e, erken yakalanabiliyor ama Türkiye şartlarına baktığınızda maalesef e, orta ileri evrelerde bu mide kanseri saptanıyor. O da tabii maalesef tedavi başarımızı etkiliyor, olumsuz etkiliyor ve ölümcül durumlar sık görülüyor.
E, peki hocam e, aslında kanserleri sayarken e, bir yandan hemen adı geçti, kolon kanserine de e, değindiniz.
Evet, evet.
Şimdi kolon kanseri erken teşhis edilirse tamamen tedavi olunabilir.
E, kolon kanseri e, kesinlikle mide kanserinden çok daha e, şanslı bir e, durum e, bize sunuyor. Kolon kanseri özellikle de dışkılama alışkanlığında değişme, yine makattan kanama, onun yanı sıra e, sindirim sisteminde bozulma gibi belirtiler kişiyi hemen etkilediği için, artı tarama programları daha kolay olduğu için, büyük hap testi, gizli kan testi gibi ya da e, parmak muayenesi gibi veyahut da kolonoskopi gibi incelemeler daha kolay yapılabildiği için e, kişi bu şikayetleri kendini bildiğinden daha erken doktora başvuruyor ve daha erken yakalanılıyor.
Hmm. Hmm.
Kolon kanserinde daha erken yakalandığı için ve yapılan kolonoskopik incelemelerde biliyorsunuz kolon kanserleri kolon içindeki poliplerden gelişen kanserler. Ee, daha polip aşamasındayken bile önlenebilen kanserler ve onda tedavi başarımız daha iyi. Diğer kanserlere göre yaşam süresi daha uzun, başarı şansımız daha iyi olan kanser tipleri. Burada tabii kişinin vücudunda bir değişim olduğunda, sindirimle ilgili sorunları olduğunda, makattan kanaması olduğunda durumu hafife almayıp doktora gitmesi bizim için yeterli oluyor.
Hmm.
Biz zaten o kişiye hele hele kırk yaşın üstünde, elli yaşın üstündeyse direktmen kolon kanseri testlerini otomatikman yapıyoruz. Ve e, varsa bir şey erkenden yakalayıp erken başarı şansını elde etmiş oluyoruz.
Anladığım kadarıyla mide kanseri daha sinsi ilerlerken kolon kanseri fiziksel olarak bize daha buradayım, ben buradayımı daha erken
Kesinlikle. Evet, daha iyi kendini belli ediyor. Kişi daha çabuk durumu farkına varıyor ve doktora daha fazla gidiyor. Zaten bize gelen hastalara baktığımızda e, makattan kanama şikayetim var dediğinde hasta zaten acaba bende kanser var dürtüsüyle geldiği için e, bu onun daha erken gelmesine neden oluyor.
hmm. hazırlıklı da oluyor.
Daha erken geldiği için de biz de bağırsağını daha erken tarayıp varsa bir hastalık ya da oluşum ilk aşamasında durum bertaraf edebiliyoruz. Bu da tedavi başarısını çok artırıyor.
Bu mükemmel.
Hı hı.
Peki e, bu tarz kanserlerde hangi tedavi yöntemlerini kullanıyoruz?
Şimdi e, kolon kanserleri ilk oluşumu poliplerden gelişiyor. O poliplerden de uç kısmında e, kanser zar içinde başlamış oluyor. Biz ona intramukozal kanser diyoruz. E, kişiye yapılan kolonoskopide şayet polip aşamasındaysa o polipin e, sap kısmına, kök kısmına inmeden polipin alınması bize olayı bağırsak ameliyatı gerektirmeden çözmeyi e, imkan sağlıyor.
Hı hı.
Ama diyelim ki kolonoskopi yaptık, orada da bir bağırsakta e, tümör bulduk. Eğer bu bağırsakta bulduğumuz tümör ya da rektumda bulduğumuz, yani bağırsağın muhtelif bölümlerinde bulduğumuz e, tümör oluşumları şayet e, yapılan incelemede bağırsak katmanlarını geçmemiş, sadece zar kısmında kalmışsa, tümör bile olmuş olsa endoskopik olarak onu o çepeçevre e, etraftan kaldırma suretiyle, yani endoskopik mukozal rezeksiyon dediğimiz kendine münhasır yöntemlerle tümörü oradan alıp süreci bitirmiş olabiliyoruz. Böylelikle de kalın bağırsak ameliyatına gerek kalmamış oluyor. Ama maalesef gelen hastalarda her zaman her hasta evre bir, evre ikide gelmeyebiliyor.
Hmm.
Evre üçte, yani artık bağırsak kanseri kolon dediğimiz organın katmanlarını da geçtiğinde e, bu sefer lenf e, nodlarına yayılma olasılığından dolayı bu sefer o kişilere ameliyat öneriyoruz. Evre üçte, evre ikide, evre üçte kapalı veya açık yöntemlerle bağırsağın o kısmını çıkarırken artık evre dörtte önce hastaya bir kemoterapi, radyoterapi tedavileri uyguluyoruz. Tümörün küçülme durumuna bakıp ondan sonra ameliyat yapıyoruz. Midede bir tık daha farklı.
Hmm.
Kişide halsizlik, yorgunluk, bitkinlik, midede iştahsızlık, mide bölgesinde ağrı olduğunda tabii ki gene endoskopi yapıyoruz. Mide bölgesine baktığımızda tümörlerin çoğusu midenin alt kısmında, antrum dediğimiz bölgede. Tümörlerin bir kısmı da üst kısımda. Ee, üst kısımdaki olan tümörler daha çok reflüden veyahut sigaradan e, ya da e, Helicobacter pylori dediğimiz mikroptan etkilenirken midenin alt kısmında tuzlu yiyeceklerden, yine sigaradan, yine bazı mikrobik durumlardan, Epstein-Barr virüsü gibi, yine Helicobacter pylori gibi mikroplardan etkilenebiliyor. Midenin içinde bir e, değişik alan gördüğümüzde biz endoskopik olarak oradan biyopsi alıyoruz. O biyopsi sonrasında şayet tümör öncesi lezyonlar saptamış isek, atrofik gastrit gibi, intestinal metaplazi gibi o kişiyi yakın takibi alıyoruz.
Hmm.
Ama diğer taraftan Japonya'da, Güney Kore'de baktığımız üzere endoskopik olarak o kişiyi takibi aldığımızda bir lezyon gelişimi durumunda yılda bir veya yılda iki kere endoskopiye alıyoruz. Oradaki olan bir değişimde yine aynı endoskopik olarak o kısmı çıkarma suretiyle tedavi edebiliyoruz. Yani buradaki olay biraz daha toplumun bilinçlenmesi, hekim olanaklarının iyi olması, hastane olanaklarının iyi olmasıyla alakalı.
Yani sosyoekonomik durum yanı sıra eğitim durumu yükseldikçe kişiler kendi sağlığı noktasında olan bir değişimi yakaladığında, doktora gittiğinde süreç artık bizim elimizde oluyor. Ne kadar erken gelirse o kadar çözüm olanaklarımız ve tedaviye şifa olanağımız artıyor.
Ülke olarak onkoloji e, açıdan da zenginiz diyebilir miyiz? Yani bu e, merkezler.
Bu noktada e, tabii şehirlere göre değişiyor.
Hmm.
E, son zamanlarda özellikle de şu e, sağlıktaki atılım noktasında, hani bilimsel anlamda, teknolojik anlamda ve eğitim noktasındaki atılım şu son on yıllık süreçte gerçekten e, sağlık okuryazarlığının da artmasıyla ciddi anlamda hastalıklarda erken tedavi, erken teşhisi artırdı. Fakat e, tabii kişinin e, kadınlarda yaşam süresinin fazla olması, seksen yaş olması, erkeklerde yetmiş yaş olmasının en önemli sebepleri de yine aynı altyapıya baktığımızda kişinin bir belirti olduğunda doktora gitmesi, tedavi istemesi, doktor kontrolüne girmesi, yani bu konuda e, doktora gitme istekli olması çok önemli. Her ne kadar sosyoekonomik durumu ve eğitim durumu iyi bile olsa e, doktora gitmeyi sevmeyen bir kişi ise o da maalesef bizi olumsuz etkiliyor.
Doktora gitmeyi barışmak lazım.
Doktordan çekinmemek lazım.
Doğru.
Aynen.
Peki e, tam bu esnada kemoterapi konuşacağız. Kemoterapi her kanser hastası için gereklidir diyebilir miyiz?
Hayır diyemeyiz.
Diyemeyiz.
Yani kemoterapi, şimdi tedavinin aşamalarına göre tedavide seçeneklerimiz var.
Hı hı.
Tedavide baktığımızda tümörün birinci evresindeyken sadece lokal uygulamalar, işte endoskopik mukozal rezeksiyon gibi ya da polipektomi gibi ya da sınırlı ameliyatlarla durumu çözebiliyoruz. Kemoterapi hiçbir şekilde gerekmeyebiliyor. Ama artık evre iki üç olduğunda cerrahi ile kemoterapiyi birleştiriyoruz. Evre dört olduğunda cerrahi çok gerekmiyorsa ya da mecbur değilsek zaten hastaya faydası yok, yapmıyoruz. Hastayı maalesef son evre olduğu için kemoterapiye bırakıyoruz.
Şart.
Kemoterapi her hastada etkili olamayabiliyor. Ee, her hastada aynı cevabı veremeyebiliyor. Ama kiminde de mucizeler oluşturuyor. Çünkü kişinin genetiğine göre, cinsiyetine göre e, tamamen kemoterapinin etkinliği değişebiliyor. Sonuç olarak son evrelerde kemoterapi, ilk evrelerde ise cerrahi e, ağırlıklı gidiyoruz.
Hı hı. Peki e, cerrahi işlem sonrası, ameliyatlar sonrası kişinin yaşam kalitesi nasıl etkileniyor?
Yani şimdi burada yapılan e, ameliyatın büyüklüğüne göre olay değişiyor. İlk evrelerde yapılan küçük cerrahi müdahaleler kişinin hayatında pek bir değişiklik yapmazken orta evrelerde e, söz gelimi bağırsağın bir kısmının alındığında sağ veya sol veya rektumun bir kısmı alındığında ya da bağırsağın tamamına yakın alındığında kişinin e, söz gelimi bağırsakla ilgili konuşursak dışkılama düzeyi, büyük abdestin e, ishal olması durumu, bazen bağırsağı dışarı veriyoruz, karn dışına alıyoruz, kolostomi veya ileostomi varlığı, bunun yanı sıra e, Kalın bağırsakla alakalı olarak e, ince bağırsağın da bir kısmını aldığımızda kişinin ona yönelik e, vücudunun zayıflama durumları hep kişiye göre değişiyor. Söz gelimi kalın bağırsağı alınan kişide dışkı daha sulu gelebiliyor. Daha sık büyük abdest gelebiliyor. Onun yanı sıra e, ince bağırsağın da bir kısmı alındığında bazı mineral maddeler emilemeyebiliyor. Kişi zayıflıyor. Tabii yaşantıyı ona göre değiştiriyoruz. Yiyeceğini içeceğini ona göre ayarlıyoruz. Söz gelimi e, ince bağırsağı olan bir kişiye biz e, ne yapıyoruz? Artık daha çok sulu gıda veriyoruz. E, bu tarafa geldiğinizde midenin tamamı alınmış bir kişide ya da bir kısmı alınmış bir kişide tabii ki mineral eksikliği, vitamin eksikliği, demir eksikliği olacaktır. Onlara da takviye gıda veriyoruz. E, sık aralıklarla az az yemelerini öneriyoruz. Yani yapılan ameliyatın büyüklüğüne, çeşidine, şekline göre hem beslenme düzenini değiştiriyoruz hem yaşantı şeklini e, ona modifiye ediyoruz.
Değişiyor. Tam da bundan hareketle bütün bu kanser tedavileri sonrasında bağışıklık tedavisi de kullanılır mı?
Ee, immünoterapi dediğimiz sistem e, özellikle de şu son e, on yıldır arttı. En çok da akciğer kanserinde uygulanırken şimdi artık mide ve bağırsak gibi sindirim sistemi kanserlerinde de uygulanmaya başladı. İmmünoterapideki amaç verilen ilaçlarla kişinin hastalığa olan immün direncini artırmak.
Hı hı.
E, bu mihvalde yapılan kemoterapiye ek olarak verilmekte. Evre e, iki üç aşamalarında çok kullanılmakta. E, ve kişiye tabii olumlu etkide bulunmakta. Ama e, tedavide tamamlayıcı, yani direkt tedavinin kendisi olarak değil, tedavide e, seçeneklerden biri olarak ya da toplu tedavilerde seçeneklerin e, birleştiricisi olarak kullanılmakta.
Yardımcı.
E, immünoterapi artan bir tedavi alanı, e, gün geçtikçe daha etkili ilaçlar bulunmakta ve e, daha iyi sonuçlar alınmakta. Bu noktada onun zamana ihtiyacı var ama şu an kullanıyoruz ve olumlu sonuçlar alıyoruz.
Çok güzel. Peki son sorum olsun.
Evet.
Bu her iki kanser için soruyorum.
Son soru. Hı.
Nüksetme, tekrarlama riski nedir?
Şimdi e, kanserle alakalı baktığımızda nüksetme durumunda e, bir hastalığın evresi. Yani ilk başlarda yakalanmış bir kanserin tedavisiyle e, orta ve ileri evrelerde yakalanmış bir kanserin tedavisi ve nüksü farklı oluyor. İlk başlarda e, komple çıkarılabildiği için nüksetmezken e, orta ve ileri evre, yani üçüncü ve dördüncü evrelerde çabucak nüksediyor. Ve o nüks oranı beş yılda neredeyse yüzde yetmiş beş oluyor. Bu tarafa gelelim. Eğer hastalık genetik eğilimliyse, ailede işte mide kanseri ya da bağırsak kanseri ailesel geçişleri varsa onda da maalesef çabuk nüksedebiliyor. Ee, onun yanı sıra kişinin immün sistemi e, veyahut da e, ek hastalıkları yine e, nüksetmesinde e, ciddi anlamda etkili oluyor.
Hastalığın yakalandığı evreyle e, direkt ilişkili ve genetik durumuyla direkt ilişkili diyorum.
Aslında e, son soru dedim ama şimdi öyle bir şey söylediniz ki genetik durumlarda taramaya ne zaman başlamalıyız?
Evet. E, bence en önemli soruyu sormuş oldunuz ki tarama, e, şimdi en önemli husus bir şeyi erken yakalamaktır. Hani Türk toplumunda deriz ya atasözü, yılanın başını küçükken ezmek gibi. Bu söz tıpta da geçerli. Hastalığı erken evrede yakalamak. E, şimdi Türkiye'de Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı epidemiyolojik, yani toplumsal verilerle yaptığı çalışmalar var. Bağırsak kanserinde ve mide kanserinde elli yaşından sonra taramalara rutin başlanılması isteniyor.
Başlamalı.
Bir mide endoskopisiyle, Helicobacter pylori varlığına bakmakla, yine kalın bağırsağa yönelik yine kolonoskopiyle elli yaşından sonra başlanacak. elli yaşından sonra kişinin durumuna göre üç yılda bir, beş yılda bir tekrar edilecek. Şayet kansere yatkınlık durumları varsa yılda bir o sıklık artırılacak. Ama ailesel geçiş var. Ailede birinci derece akrabalardan iki kişide mide kanseri var diyelim. Ya da bağırsak kanseri var diyelim. Faraza kırk yaşında babada kanser çıktı diyelim. O zaman o kişide tarama on yıl geriye alın, otuz yaşında başlayacaksınız. Veya babada otuz yaşında çıktı, yirmi yaşında başlayacaksınız. Yani mide ve bağırsak kanseri ailesel geçişliyse biz bağırsak ve mide kanserlerinde taramalara, yani endoskopiye, kolonoskopiye ve diğer görüntüleme yöntemleri olsun testlere yirmi yaşından sonra başladığımız hastalar var. Neden? Çünkü genetik etki hastalığın ortaya çıkmasına ve yayılmasına neden oluyor. O da bizim erken tedavi noktasında daha uyanık olmamıza ve hastalığın erken evrede yakalanıp daha iyi tedavi edilmesine vesile oluyor. Bu noktada öyle bir şüpheniz varsa bizlere genel cerrahiye ve hekimlere gelmenizi öneriyoruz.
Çok teşekkür ediyorum kıymetli bilgileriniz için.
Ne demek? Her zaman yanınızdayız.
Su gibi aktı zamanımız. E, programımız devam ediyor. Sabahattin Hoca'yı bu haftalık uğurluyoruz. Programımız devam ediyor efendim.